Herkese merhaba. Bugün sizlere on dakikada hazırlayıp fırına atabileceğiniz nefis kokusuyla dereotlu poğaça tarifi vereceğim. Uzun yıllardır denediğim mayalanmasına gerek olmayan bu poğaça tarifini denemenizi tavsiye ediyorum. Pazar kahvaltılarınızı şenlendirecek çok güzel bir poğaça tarifi bu. Dilerseniz yapımına poğaça hamurumuzu yoğurarak başlayalım. Yoğurma kabının içerisine bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay kaşığı tuz, bir paket kabartma tozu, bir adet yumurta, aldığı kadar un. Yaklaşık iki buçuk su bardağı kadar un gidiyor. Unu yavaş yavaş ekleyerek hamurun sertliğini güzelce ayarlayalım. İnce ince kıydığımız dereotlarımızı da hamurumuza ekleyelim. Unu yavaş yavaş ekliyoruz ki hamurumuz yumuşacık, pamuk gibi bir hamur olsun. Birden eklerseniz sertleşebilir. Onun için lütfen azar azar ekleyin. Ben de iki buçuk üç su bardağı kadar gitti. Ama herkes de aynı gitmediği için kontrollü olmakta fayda var. Yumuşacık olan hamurumuzdan minik bezeler yaparak yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize yerleştirelim. Eğer vaktiniz varsa hamuru yarım saat kadar dinlendirin. Hatta geceden yoğurup dolapta sabaha kadar dinlendirebilirsiniz. Vaktiniz yoksa dinlendirmeden direkt fırına atabilirsiniz. Dilerseniz şekillendirirken ortasına beyaz peynir ya da kaşar peynir ilave edebilirsiniz. Fırınımızı yüz seksen derecede ısıttıktan sonra poğaçalarımızın üzerine yumurta sarısı sürüp üzerleri iyice kızarıncaya kadar pişirelim.
Poğaçalarımızı fırından aldıktan sonra sıcağıyla kahvaltılarda, çay saatlerinde servis edebilirsiniz. Dilerseniz şekillendirirken ortasına beyaz peynir ya da kaşar peynir ilave edebilirsiniz. Tarifimi denerseniz Instagram'dan lezzetli anları etiketleyerek paylaşmayı unutmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.